Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir börek tarifim var. Ispanaklı, kıymalı çok güzel bir börek olacak. Videomu sonuna kadar izlerseniz detayları sizinle paylaşacağım. Şimdi yapımına geçebiliriz. Öncelikle malzemelerimizde 200 gram kadar kıyma var. Yufkayı sürmek için sıvı yağımız var. 2 adet soğanımız var. Yarım kilo kadar ıspanağımız var ve 4 adet yufkamız var. Öncelikle ıspanağımızı doğrayacağız. Ispanaklarımızı minik minik doğrayıp soğanla kıymayla bir güzel kavuracağız. Evet, ıspanaklarımızı doğradık arkadaşlar. Şimdi soğanlarımıza geçebiliriz. Soğanlarımızı da ince ince doğruyoruz. Ve sonrasında tavamıza alacağız. Soğanlar bir miktar yağ koyup biraz kavuracağız. Soğanlar öldükten sonra kıymayı ilave edeceğiz. Biraz da kıymayla kavuracağız. Sonra baharat ve tuzunu ilave edip ıspanaklarımızı koyacağız. Ispanaklarımızın diriliği geçinceye kadar ıspanaklar da kavrulacak. Ondan sonra iç harcımız hazırdır arkadaşlar. Evet, şimdi tavayı alıyoruz uygun bir tavaya. Bir miktar yağ koyup bir güzel bu şekilde kavurduk arkadaşlar. Şimdi ıspanaklarımızı ilave ediyoruz. Ispanaklarımız çok güzel. Ve üzerine kapağını kapatıp bir miktar ıspanakların diriliğinin geçmesini bekliyoruz. Sonrasında kapağını açıp bir karıştıracağız. Evet, biraz ıspanaklarımız diriliği gitti. Şimdi bir karıştıralım. Görüntüsü çok harika oldu. Kıymayla da çok güzel bir lezzetli oluyor.
Şimdi kalan ıspanaklarımız var. Onları da ilave ediyoruz. Ispanakların diriliği geçtikten sonra pul biber, karabiber, tuz, istediğiniz baharatı koyabilirsiniz. Ben pul biber, tuz ve karabiber ilave ettim. Evet, şimdi bunların da biraz diriliği geçmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kıymalı ıspanaklı iç harcımız hazır. Evet, iç harcımız hazırdır arkadaşlar. Şimdi yapımına geçebiliriz. Öncelikle 4 adet yufkamızı serip üst üste bu şekilde spatula ile 4'e bölüyoruz. Sonra sıvı yağla bir güzel her yerini yağlıyoruz. Geniş kenarlarına ıspanaklı iç harcımızdan koyuyoruz. Ve rulo yaparak sarıyoruz. Tepsimize bu şekilde alıyoruz. Bütün yufkalar için aynı işlemi yapıyoruz. Evet, sonuncu yufkamızı da sarıyoruz arkadaşlar. İç harcımızla yufkamız tam denk geldi.
Evet, masamızı silip tepsimizi masamıza alacağım şimdi. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Böreklerimiz hazır. Yoğurtla yağ karışımı sürüyorum ben. Her yerine eşit bir şekilde süreceğim. 2 kaşık kadar yoğurt yeterli oluyor. Biraz da zeytinyağı üzerine. Karıştırıp bir güzel böreğimizin üzerine sürüyoruz. Çok güzel kızarmasını sağlıyor. Fırça yardımıyla her yerine eşit şekilde sürüyorum. Evet, şimdi yoğurdumuzu sürdük. Susam ve çörek otu serpiştiriyoruz. Ve 200 derecede pişene, kızarana kadar pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, böreğimiz pişti. Gördüğünüz gibi çok güzel kızardı. Ve keserek de bu şekilde göstereyim size. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, çok güzel bir börek oldu. Yapacaklara, deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve gelecek videolardan haberdar olmak için zil işaretine tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.